Afganistan ve Taliban meselesi dünya tarihindeki önemli olaylardan bir tanesi. Konuyla ilgili dört noktaya ben takılıyorum. Birincisi, hükümetimiz ve Cumhurbaşkanımız Libya'da, Mısır'da sürekli meşru hükümetten yana olmaktan bahsediyordu. Ama Afganistan'da böyle bir yaklaşımı yok. Yani Taliban meşru bir hükümet mi, darbe yapmadı mı? Neden biz meşru hükümetten yanayız diye bir açıklamamız olmuyor da Taliban'la ilişki kurabiliriz noktasındayız. Bunun da bir değerlendirilmesi lazım. İkinci olay, işte Afganistan'dan göçmenler geliyor, savaştan kaçıyorlar. Çok kötü bir geleceğin beklediği görülüyor onları. İnsanlar kaçmakta haklı, çaresizler. Bu konuda tabii ki her ülke ne düşüyorsa kendi payına yapmak zorunda, Türkiye'de dahil. Ama Türkiye Afganistan'ın komşusu değil. Yani Suriye'de yaşanan savaştan kaçıyoruz, kendimizi sınırdan öteye attık, oh kendimizi kurtardık. Ülkesi Afganistan için Türkiye değil. Türkiye Afganistan'ın komşusu değil. Şimdi bu da bir başka bir değerlendirme noktası. Yani ülkeler açıklama yapıyor. Şu ülke diyor ki ben bu kadar alacağım. Bu ülke diyor ki bu kadar alacağım, şu kadar alacağım diyor. Biz sanki komşuymuşuz da insanlar oradan kendilerini buraya atıyormuş gibi bir noktadayız. Biz Afganistan'la komşu değiliz. Düzgün bir göçmen politikası uygulamamız şart. Üçüncü olay, Amerika Birleşik Devletleri Obama döneminden beri Afganistan'dan çekilmeye başladı. Bugün Afganistan'ı terk ediyor değil Amerika Birleşik Devletleri. Obama döneminden beri terk ediyor. Ve Taliban'ın geleceğini herhalde Amerika öngörmüştür. Öngörmemiş olması mümkün değil Amerika için. O zaman şöyle bir durum oluyor. Acaba Amerika İran'a karşı baş edemediği, bir türlü baş edemediği İran'a karşı orada bir tehdit unsuru mu oluşturmak istiyor? İran'ı rahatsız mı etmek istiyor? Bu da bir değerlendirme konusu. Bir de laikliğin ne kadar önemli olduğunu, özellikle kadınlar için can, mal, namus güvenliği açısından ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı. Atatürk Türkiye'sinin ne kadar değerli olduğu ortaya çıktı. Aydın insanların bunu vurgulaması gerekiyor. Bunun üzerinde durması gerekiyor. Çok şanslıyız ki Mustafa Kemal Atatürk gibi bir liderimiz vardı ve biz bugün çok şükür ki böyle bir durumla karşı karşıya kalmadık sayesinde ve laiklik ilkesi sayesinde.